Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasıl gidiyor, iyi misiniz, hoş musunuz, durumlar nasıl, balıklarınız nasıl gidiyor? Gençler biliyorsunuz hem balık videoları atıyoruz hem de eğlence videoları atıyoruz. Şimdi çok güzel bir balık videosuna geldik. Abi gördüğünüz gibi şöyle bakın size bir pay biçtiği bayağı büyük bir kutu aldık. Arkadaşlar Canlı Pet Shop'tan bir sürü balık aldım. Gerçekten çok fazla sayıda balık aldım. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Tek tek inceleyeceğiz. Bakalım balıklar nasılmış. Ee, Canlı Pet Shop'tan aldığımız balıklar bakalım nasıl gelmiş merak ediyorum. Gençler şöyle göstereyim size. Gerçekten çok büyük. Ee, bu geldiği zaman ben evde değildim ama eve geldiği ana haber aldığım anda ben de eve geldim. Tahminen kaç günde geldi? İskenderun Hatay'dan geliyor. İskenderun büyük ihtimalle Hatay'da olması lazım. İskenderun'dan geliyor. Ben de iş yerindeyim. Bir buçuk gün oldu olmadı arkadaşlar. O tarzda bir şey oldu. Ee, geleli şöyle Rambo bıçağımızla bir açalım yine bize hediye gelen. Acaba merak ediyorum. Yalnız var ya, iyi sarmışlar. Streci acımamışlar yalnız. Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum gençler. Acaba içindeki balıkların nasıl geldi? Gençler acayip derecede bir balık üreteceğiz. Bu yazı bereketli geçireceğiz inşallah. Öyle bir ümidimiz var. Acaba şu bıçağı bırakıp da elimle girişsem mi? Evet, daha iyi oldu gençler. Zaten takip edenler Instagram'dan haberleri var. Haberleri var yani bizim böyle devasa bir koli getireceğimizden. Arkadaşlar bu yaz balık üretimine devam ediyoruz. Ee, yalnız çok dehşet balık üreteceğiz. Lakin, lakin birazcık kutumuzda ıslanmalar var. İnşallah patlama neyim olmamıştır diye ümit ediyorum. Ee, inşallah bir patlama neyim olmamıştır. Çünkü kutuda biraz altlarında ıslaklıklar var. Bakalım bismillah. Yalnız şöyle patlatmadan da açayım da. Şimdi hemen kovam da yok. Sıkıntı yaşamayalım yani. Yani şöyle bir alt tarafında bir ıslaklık var. Merak ediyorum acaba durumu nasıl? Tamamdır. Burayı açtım. Şimdi kendime Acun Ilıcalı'nın ee, ne çıkacak sorusunu bekliyormuşum gibi hissettim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen çıkartacağım. Çünkü durumlarını merak ediyorum. Evet arkadaşlar balıklarımız yaşıyor. Ee, aksini zaten pek düşünmüyordum ama yine de bir ıslaklık olduğu için insan bir ürküyor yani. Hani diyor ki lan diyor ne oldu falan. O yüzden bir size yakın açımdan göstereyim şimdi. Evet gençler şimdi size yakın açıdan göstereceğim. Bu arada burada da Drakula'm var. Ona da size bir selam varmış. Selam söyle reis ya. Hiç niyeyse parmağımızı neyim kaptırırız şimdi. Sıkıntı yaşamayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar balıkları görüyorum. Gördüğüm kadarıyla güzel de görünüyorlar. Şöyle bir çıkartayım abi.
dört paket arkadaşlar red tail aldım. <laughs> Abi diyeceksiniz bu kadar red tail ne yapacaksın? Evde de vardı. Arkadaşlar şu anda yirmi sekiz adet red tail aldım. Ve bunun dışında evimde de kaç tane var? on, on iki, on üç tane kadar da evde olması lazım. Yani yo pardon, evde on tane, on bir tane dişi, sekiz tane erkek var. Yani bayağı bir red tail'imiz oldu. Gençler şimdi şunları bir ufaktan poşet... Aa, şuradan birazcık su gelmeye başlamış. Ha. Gencolar durum ne biliyor musunuz? Poşetimizin içindeki sızdırmış zannedersem. Ama bir sıkıntı çıkmamış. Çünkü ikinci poşet olayı kurtarmış. Şimdi biz bunları bir kovalara açalım bakarsanız eğer. He, sadece erkeklerin olduğu poşet birazcık sızdırmış. İyi, Allah'tan sapasağlam da gelmişler. Vallahi arkadaşlar böyle kargo, kargoyla neyim iyi gönderiyorlar ha. Yani iyi canlı hayvanı kabul ettiriyorlar. Şaşırtıcı yani. Şimdi gidelim bir kova mova getirelim. Balıklarımızı açalım. Merak ediyorum abi durumları, formları nasıl. Çünkü bayağı bir dişi aldım. Dişleri pek göremedim. Erkekleri tek tek seçtim ama gerçi dişileri de ben kendim seçtim e, çoğunlukla. Şimdi gideyim bir kova getireyim. Tek tek açalım. Arkadaşlar kovamı getirdim. Büyük ihtimalle tahmin ediyorum ki bunların hepsi aynı akvaryumun suyudur. Çünkü aynı yerden getirildi. Aynı yerden e, su basıyorlar genelde böyle zamanlarda. Şimdi bir keselim bakalım balıklarımız nasıllarmış. Öyle bismillah diyeyim. Ya böyle kesme işlemleri falan biraz zor oluyor. O yüzden kesin tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar balıklarımız geldi. Kulaklara falan bakarsanız gerçekten bayağı bir muhteşemler. Sevdim. Hele lacivert olması benim hoşuma gidiyor açıkçası. Ee, şöyle bir kulaklarını bir tek tek inceliyorum. O güzel, o güzel, o da güzel, o da güzel, şu da güzel, o da güzel, bu da güzel. Yalnız ben bunların rengini açıkçası daha çok sevdim. Ee, şöyle söyleyeyim size, platinyum renkleri var ya, bazı red tail'lerde kırmızı gibi oluyor. Yani e, bunların yan tarafları arkadaşlar platinyum rengi, yani beyaz. Beyazla mavi arasında bir renk. Bazı red tail'lerde bende var. Yalnız bunun arasına iki tane dişi atmışlar. Bunlar gelene kadar yazık, altı erkeğin arasında kötü olmuştur. Ee, yani bazı erkeklerde arkadaşlar kırmızı falan oluyor biliyor musunuz? Gövdeleri falan. Bunu merak ettim. <laughs> Yalnız erkek alayım dedim. İçinde iki tane dişi vardı. Yanlışlıkla dişleri aldım. Oo arkadaşlar erkeğin turkuazını sevdim. Şöyle bakarsanız eğer. Oo maşallah maşallah. Siyahtan ziyade turkuaz bayılıyorum arkadaşlar. Turkuaz olsun, yeşil olsun. Gerçi böyle bakışlarda genelde yandan bakınca, akvaryum içinden bakınca e, şey oluyor, siz söyleyin. Siyah görünüyor ama buradan bakınca baya baya şey görünüyorlar, siz söyleyin. E, turkuaz, mavi falan görünüyorlar. Renk efsane. Maşallah gerçekten beğendim. Yani gerçekten ciddi ciddi beğendim balıkları. E, maşallahları var. Daha gençlerde özellikle söyledim ki e, bana genç gönderin. Havuzdan geldi arkadaşlar bu balıklar bu arada. Hani dedim ki şimdi havuzdan kullanılmış, yıpranmış balıklar gelmesin. E, onlar da zaten kendileri seçiyorlar. Böyle dirisini, iyisini seçip getiriyorlar üreticiden. Şöyle bir dökeyim. Hı. Yalnız bayağı güzeller. Sevdim yani. Bakıyorum şöyle daha geniş bir alandan. Ciddi ciddi sevdim.
Bakıyorum. Hele şu var ya, şu şunun yüzgeçleri ta arka kuyruğuna kadar gidiyor. O bayağı bir etkiledi beni. Bunun içinde balık kalmadı değil mi? Kaç tane var? iki, dört, altı, iki, üç. Tamam. Ee, iki tane dişi var. Şu dişiye bir bakayım abi. Hiç dişiye bakamadık. Dişinin kuyruğu güzel. Dişler aynı bendekiler gibi. Yani dişlerden pek bir şey beklemiyorum zaten de. Hani çünkü dişiler fikstir arkadaşlar. Dişileri nereden alırsanız alın. E, genelde aynı oluyor. Yani bunlar da normal klasik e, red tail dişisi. Ama erkekler ya bu işte erkek önemli biliyor musunuz? Dişi zaten bu dişi her yerde var. Ama erkekleri gerçekten çok çok güzelmiş. Ee, erkeklerini bayağı bir sevdim. Erkeği bulmak sıkıntı ya arkadaşlar. Hani red tail erkeği bulmak sıkıntı. Bakın bunlar bu sefer güzel güzel yerden getirmişler yani. Üreticiyi bu sefer güzel seçmişler. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ha, bu dişi her yerden bulunabilir ama e, erkeği her yerden bu şekilde bulamazsınız. Onu da söyleyeyim. Şimdi şu poşeti bir açayım. Onu da bir dökeyim, tekrardan gelelim. Arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Ee, bu su kokmuyor. Şu su kokuyor. O yüzden bir işkillendim. Acaba dedim bir şeyler olabilir mi? Yani bu arada şöyle de bir ayrı güzelliği var. Balık doğura doğura gelmiş. İçinde şu anda benim gördüğüm üç dört tane falan yavru var. Ee, <laughs> abi öyle de bir şanslıyız. Balık gelirken doğurmuş. Yani güzel güzel hamile hamile balık da göndermişler. Ama zannediyorsam bunların suları birbirinden farklı. O yüzden arkadaşlar şişe getirdim. Şu suyu buraya karıştırmayacağım. Bu şişelerden birine koyacağım. Şimdi bunu bir keseyim, hemen geleyim. Arkadaşlar içinde bir dişi var ki öyle bir hamile ki sormayın. Maşallah esirgemeyelim. Ee, hatta şurada fark ettiğim yavrulara da saldırmıyorlar. Bu muhteşem bir şey. Arkadaşlar çok enteresandır. Bende de şu anda evdeki balıklar e, yavrulara saldırmıyorlar. Ya bildiğiniz yavrularla beraber yüzmeye başladılar. Şu yandan size göstermek istiyorum. Şu balık gerçekten acayip derecede bir hamile. Onu bir elimle alıp size göstereyim. Yalnız bu su biraz pis. Oo hay maşallah, hay maşallah, maşallah. Bunda elli tane yavru <laughs> garanti vardır içerisinde. Bu mu doğuruyor acaba diye bakmaya çalışıyorum kış tarafına. Bu doğuruyor olabilir. Ee, arkadaşlar <laughs> bayağı bir hoşlandım. Hatta yavrular falan da var. Ee, görüyorsunuz. Bir tanesi ezilmiş, iki tanesi gayet güzel. Yo, dört tane şu anda yavru görüyorum. Ee, ama tabii bu su bulanık olduğu için tam göremiyoruz. Neyse abi. Bu paketimiz de şurada kalsın. Burada kaç balığımız var? iki, dört, altı, sekiz balık buraya bağlanmış. sekiz balık da buraya bağlanmış. sekiz, on altı, yirmi dört şeklinde mi yapmış acaba? yirmi dört. Bir de bunları açalım. Acaba bunlarda durum ne? Bir şişe daha keseyim hemen şuradan. Evet gençler, hemen burayı bir inceleyelim. Gençler şöyle bakıyorum, hani içinde yavru tarzı var mı? Yavru tarzı gerçekten yok, güzel. Ee, boyutları güzel, rengi de. Yalnız rengi klasik dediydim ama klasik de değil arkadaşlar ya. Yani dişleri de kaliteliymiş ha.
Yo yo, kuyruk renkleri falan gayet güzel arkadaşlar. Ben hani normal midir diye baktım da üstü de güzel. Ee, üst mavi yüzgeci de azıcık var. Belli ediyor kendisini. Akvaryumda daha çok iyi belli eder gerçi bunlar da. Ya erkeği buradan arkadaşlar görebiliyorsunuz ama yalnız bir şey söyleyeyim mi? Eğer gerçekten almak isteyenler için ee, reklam değil, reklam parası almadım. Yani haberiniz olsun, tavsiye eder miyim? Şuradan bakıyorum ki tavsiye ederim. Ben dişileri klasik red tail dişi zannettim ama yine red tail dişisi, fakat renk tonu falan bunların da güzel. Şöyle bakarsanız bak mavi kısmı falan da güzel. Burada yavrulayan var mı arkadaşlar? Burada strese girip de doğuran falan olmamış. Kaç tane balık atmışlar buraya? iki durmuyorlar ki. iki, dört, altı, sekiz, on tane balık da buraya atmışlar. on, on sekiz, sekiz de burada mı vardı? Evet. Şu anda son paketimizi açacağız. Şöyle bir balıklarımızı bir yan yana koyalım. Yalnız balıkları gerçekten sevdim arkadaşlar. Ee, yani dişiler dişi dişidir diyordum her zaman ama dişileri de güzel çıktı. Yani şu ana kadar üç paketten de gerçekten çok derecede e, memnunum. Dördüncü paketime bir bakayım. Yalnız bunlara da bayağı bir para verdim. Çünkü dünyanın balığını aldım. Şimdi bir şişe daha keselim. Zaten son şişemiz kaldı şansımıza. Onu da keselim. Hemen bunlar için bir hazırlık yapalım. Gençler büyük ihtimalle bunlar aynı akvaryum balıkları ama bakın şöyle söyleyeyim. Şu ikisinin suyu bulanık. Bu da biraz bulanık gibi belli. Ee, yem, yem değil bu herhalde. Başka bir şeydi. Yani biraz kirli su. Bakın şunun suyu temizdi. Ee, herhalde bunlar bir akvaryumdan geldi. Şu bir akvaryumdan geldi. Şimdi şunu da bir açıp bakalım. Arkadaşlar bunları da açtım. Abi şöyle bir şey var. Bakın kuyrukların arka tarafı beyaz. Yani buralarda mavi ton var herhalde. Ee, lan bu mavi ton da varsa bu dişlerde, bu dişler gerçekten çok iyi lan. Yani üstü de mavi, arkası kırmızı olan şey bayıl ananı satayım. O neydi öyle? Bak mesela şu cidden açmış. Üstü mavi. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum da ay anasını satayım. Gerçekten güzel lan. Var var, bunlarda da mavi açmaya başlamış. Burası, bunların boyu biraz daha büyük olduğu için bunlarda daha net belli oluyor. Ee, burada zaten yavrulu balıklarımız var. Kaç tane dişi oldu abi? Burada kaç tane konmuş? iki, dört, altı, sekiz tane buraya konmuş. Ee, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Tamam. yirmi sekiz tane dişi arkadaşlar, yedi tane de erkek aldım. Ee, yalnız erkeklerin böyle bir parti daha geldiği zaman oradan yine erkek almayı da düşünüyorum. Oy şuraya bakar mısınız? Maşallah maşallah, çok tatlılar lan. Böyle güzel bir kana sahip olduğum için gerçekten sevindim ya. Harbiden güzel lan. Burada bir tane kral var yalnız. Şu kralı size bir alır da gösterebilirsem efsane olur. Bu yani bu vasfın da vasfı yani, öyle söyleyeyim size. Şuna bakar mısınız abi? Bir daha çarşamba günü gelecekmiş balıklar. O balıklar geldiği zaman oradan yine erkek almayı düşünüyorum. Ee, erkekler efsane çünkü. Yalnız dişiler de yani beni bir şaşırttı.
Şunun üstünün de maviliği arkadaşlar beni gerçekten şaşırttı ya. Görüyorsunuz. Arkadaşlar dişi kendisini daha iyi nerede belli eder? Akvaryumda belli eder. O yüzden gidelim şimdi bunların bir aşılamasını başlayalım. Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Aslında tek kova yapıp aşılasaydık çok çok kolay olacaktı ama işte ben güvenemedim. Dedim ne olur ne olmaz. O yüzden bu şekilde yapacağız. Arkadaşlar toplamda e, benim evde bir elli beş civarında red tail'im oldu. Yani bu yaz red tail ciddi manada üreteceğiz gençler. Allah nasip ederse yani bundan iki üç ay sonra elimde büyük ihtimalle bir iki bin tane, e, iki bin beş yüz tane falan, e, yavru olacaktır. Yani genç balık olacaktır. Haberiniz olsun. İsteyenler olursa şehir şehir göndeririz. Şimdi bunların bir aşılamasına başlayalım. Siz de almak istiyorsanız Canlı Pet Shop'tan ciddi manada tavsiye ediyorum. Yani bugüne kadar Canlı Pet Shop'tan red tail almışlığımız oldu. Ee, yine bir sürü paralar verip ama o zaman bu kadar kaliteli bir parti gelmemişti. Yani o zamankiler de iyiydi. O zamankileri hatırlarsanız eğer dişileri bile kulaklıydı. Benim o zamanki kaliteden kastım neydi? Yani bunun kadar değildi. Bunlar kaliteli, o da kaliteliydi ama bunlar apayrı bir şey çıktılar, haberiniz olsun. Sen ne yapıyorsun lan? Bakın bunu da Canlı Pet Shop'tan aldım. <laughs> O da bize selam veriyor. Canlı Pet Shop'u duyunca bir dedi ki lan ne oluyor falan, hani biliyor musun? Oo reis hayırdır lan? Bir de zıplayıp beni tutuyormuş ki var ya, ananı satayım. Neyse abi şimdi parmağımızı neyim kaptırmayalım. Şimdi şu balıklarımızı bir akvaryuma geçirelim. E, çünkü merak da ediyorum, akvaryumda bu balıkları görmek istiyorum. E, hazırlığımızı yapıp tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar akvaryumumuzun yanına geldik. Şimdi buradan size bir balık daha göstermek istiyorum. Gerçekten e, sizi şaşırtacaktır. Şu balığı görüyor musunuz arkadaşlar? Sadece onu bir çift olarak getirdim. O benim eskiden kendi balığımdı. Onu ben sahiplendirmiştim. Ee, sattığımız arkadaştan geri satın aldık. Dedim ki o balıktan istiyorum dedim. Bayağı da iyi görünüyor. Şöyle size bir göstereyim arkadaşlar. Ya şunlar bir çekilsin, şu değil de. Şurada bir delikanlı. Neyse bunlar şimdi acıkmışlar. O yüzden yeme geliyorlar. Ee, yukarıda takılıyorlar. Bu arada arkadaşlar bu akvaryuma bir ayar da vermem lazım. Neden? Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz şuralarda yavrular falan yüzüyor. Görebilecek misiniz acaba? Evet göründü. Kamerada şu anda çıkıyor. Orada benim yeni yeni yavrularım var mesela. Yine rafyada yavrularımız var. Ama gençler şöyle bir de durum var. Ee, bakın yine burada da iki tane falan yavru var. Yani yavrular var. Oo, buradaki yavru bayağı büyümüş. Ee, akvaryumu sevdiler. Şöyle bir güzellik de var arkadaşlar. Benim balıklar yavru yemiyor. Yani normalde red tail benim eski partiler yerdi ama bu seferkiler yemiyor. Görüyorum ki bunlar da yemiyor şu anda çünkü yavrusuyla beraber duruyor şuradakiler. Ee, yavru yemiyorlar ama şöyle bir sıkıntı var. Bu motor yavru çekiyor olabilir. Ee, böyle bir ihtimal var. Bu yüzden bu motoru iptal edeceğiz. Buraya pipo filtre atacağız. Sonra rafyayı biraz daha arkadaşlar yaydıracağız böyle ki daha iyi olsun. Ee, o zaman aşılama başlasın. Son halini size göstereyim.
Evet arkadaşlar, aşılamamız başladı. Bu arada balıklarımız da çok açlar çünkü belli oluyor. Ee, sabah da yem vermemiştim daha. Ee, şu an herkes bir hunharca yem arıyor. O yüzden balıkları görmek biraz sıkıntı. Aşılama başladı. Şu an hepsi yukarıda durduğu için e, pek göremiyoruz. Neyse, aşılama başladı. Şu iki tanesini aşılama yapıyorum. Ee, arkadaşlar vana takmadım. Direkt doğrudan geliyorlar. Ee, dolsun. Birazcık dökerim. Tekrardan dolsun. Ondan sonra da bunları aşılamaya başlayacağım. Zaten hızlı bir şekilde aşılama oluyor. Ee, su seviyelerimiz arkadaşlar aynı. Şöyle bir bakayım da aynı aynı. Ee, su seviyelerimiz aynı. Ha dereceyle bakarsak tabii daha iyi de. Sonuçta evde falan bekledik. Oo, bayağı yavrular var lan. İki orada. Üç orada. iki tane de şurada. Rafyaların içinde de görüyorum. Belli ki arkadaşlar balıklarımız gerçekten güzel güzel doğurmaya başlamışlar. Ee, şuradan acaba balık görebiliyor muyuz? Aa bak mesela şurada da falan var. İyi güzel arkadaşlar. Yani gerçekten red tail üretmeyi seviyorum. Çok basit ya. Yani lepistes üretmek gerçekten basit. Eğer ki akvaryumu güzel şartları verirseniz arkadaşlar suyu bile kirlenmiyor yani. O kadar söylüyorum size. Yani suyu bile kirletemiyor. Bakın bu akvaryumda ne zamandır duruyor bunlar? Öyle tahmin ediyorum ki bir yirmi gün falan beklediler. Belki de bir ay olmadı herhalde. Yok lan, yirmi gün falan anca oldu. Ee, ama su arkadaşlar hala net. Ee, daha yani öyle bir su değiştirme falan da yapmadım. Öyle görünüyor ki daha yapmaya da gerek yok. Ama tabii birazcık su değiştirirsek ne olur? Ee, hem balıkların sağlığına hem de yavruların daha hızlı büyümesine iyi olur. Ama şu anki su da onun sağlıklarını bozacak şekilde değil. Yani gördüğünüz gibi bayağı bembeyaz su geliyor. Şimdi şunu şuraya bir kaydırayım abi. Şunu da evet şu şekilde şuraya alalım. Şunlara ben hemen bir lavaboyu döküp tekrardan devam edeceğiz. Bunlara bir aşılama daha yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptım? Şunları tekrardan boşalttım. Yarıya kadar getirdim. Yani ilk seviyesine geri döndürdüm. Ee, o hortumu aldım, şuraya verdim. Bunu bir şuralara kadar aşılarım. Bu tek sefer aşılanacak. Kova büyük diye. Bu arkadaşlar birazdan alırım, şuraya aktarırım. Bunları bir daha dolduracağım, boşaltacağım. Ondan sonra aşılama bitmiş olacak. Akvaryuma balıkları göndereceğiz. Yalnız ciddi sayıda bir e, red tail anacımız da olmuş olacak yani bu süreçte. Bir elli beş tane falan artık anacımız var. Buradaki anaçlarım da gerçekten güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da güzel. Arkadaşlar burada bir tanesi ribbon, iki tanesi ribbon kan taşıyor. E, maalesef ribbon balıklarımızın sayısı çok çok az. E, yani sadece bir tane var. Kan taşıyan da iki tane. Bunların sayısını arttırırsak çok çok iyi olabilir. Bakın şu benim e, eskiden sahiplendirdiğim bir yavruydu. Düşünün arkadaşlar kalitesi nasıl olmuş. E, görüyorsunuz. Bunu geri sahiplendim. Geri aldım. E, dedim ki kardeşim şu balığı sana sattık. Sen zaten yavrusunu aldın. Bari dedim geri bana ver de ben de biraz daha yavrusunu alayım dedim. O da verdi sağ olsun. Şimdi şunu şöyle hemen geçirelim. Tabii ben verdiğimde o balık arkadaşlar yavruydu. Gitti orada bir sürü yüz yüz elli tane falan yavru yaptılar. Ee, beş altı tane benden almıştı. Bakın kovalıyor. Gördünüz yavruyu ama yemiyor arkadaşlar. Kovalıyorlar ama yavruyu yemiyorlar. Onu fark ettim ben.
Yalnız şimdi bile akvaryum cıvıl cıvılken biraz sonra hayal bile edemiyorum. yirmi sekiz tane gelecek. Ee, şu andaki akvaryumdakinin iki katı kadar balık gelecek. Ee, on bir tane dişi, yedi sekiz tane de erkek var. Tam iki katı kadar lan neredeyse. Doğru, baksana kova kova balık var. dört kova balık var. Bakalım. Ha, bunu tekrardan bir dökeyim geleyim. Bunu bir daha aşlayacağız. Arkadaşlar bu aşlama işlemleri bitsin en iyisi. En sonunda ben tekrardan geleyim böyle balıkları koyarken artık. Evet arkadaşlar, balıkları geçirdim. Yalnız bayağı güzel duruyor. Şuraya bakarsanız dünyanın balığı oldu maşallah. Ee, bir sürü hamile balıklar var. Hatta şöyle söyleyeyim, hepsi hamile olmuş. Ee, yani bundan bir on beş gün sonra, bir yirmi gün sonra burada acayip derecede bir yavru olur. Her tarafta balıklar, yavrular, anaçlar geziniyorlar. Yavrular da şöyle alttan alttan takılıyorlar. Size onu da göstereyim, hemen netleştireyim. Yavrular orada var mesela. Bir de arkadaşlar bu yavrular yeni olmalarına rağmen, e, ona rağmen yani bayağı bir e, hızlı büyüyorlar. Akvaryum büyük, saldırmıyorlar birbirlerine. O yüzden olabilir diye düşünüyorum. Normalde rafyada saklanan bir önceki o bayağı bir ürettiğimiz zamanda yavrular biraz geç büyüyordu. Sebebi arkadaşlar yavrular hiç rafyadan çıkamıyorlardı. Asla aşağı inemiyorlardı. Oradaki balıklar yiyorlardı arkadaşlar. Yani biraz saldırıyorlardı, kovalıyorlardı, rahat vermiyorlardı. Ama bunlar her ne kadar şöyle bir dür-, dürtüp işte rahatsız etse de öyle yeme gibi bir şey olmadığı için, e, yavrular aşağıda geziyor gördüğünüz gibi. Hatırlarsınız bir öncekilerde bizim asla yavrular aşağıda yüzmezdi. Hep rafyaların içindeydiler. Burada bir sıkıntı yaşamıyoruz. Gelen balıklardan da arkadaşlar yine bu şekilde, e, sıkıntı yaşamıyoruz. E, bayağı bir anacımız oldu. Ciddi miktarda fazla dişimiz oldu. Bunlar güzel güzel yavrular verir. Bir tane dişi var ki gerçekten muazzam. Onu da size şöyle yandan göstereyim. Abi şunun gibi on tane dişin olsa zaten bin tane yavru çıkar. Nerede o? Hmm, hemen şuradaki arkadaşlar balık kendini zaten belli ediyor. Bayağı bir şişman. Arkadaşlar tabii böyle balıklarda da şöyle bir sıkıntı var. E, ciddi manada yavru veriyor fakat e, fazla uzun da yaşamaz. Çünkü bu artık yaşayacağı kadar yaşamış. O yüzden öyle bir de durum var. Ama şöyle de bir şey var ki şu genç balıkların e, üç ayda vereceğini, iki ayda vereceğini o tek başına bir seferde verecek. Yani iki defa üretse bizim için yeterli. E, o yüzden yani aslında o büyüklükte balık almak da faydalı diyebilirim. E, şöyle bakıyorum. Yemlenmesi arkadaşlar biraz benim bakım yapmam lazım. Tabii ba-, havuz balığı olduğu için birazcık zayıf kalmış. Ee, ama fazla hızlı boyanmış belli. Ee, ama birazcık biz bunları şişman dombili dombili yaparız yakında. Gerçi arkadaşlar yeni yeni, e, doğuracakları için de olabilir bu. Vallahi durumlar güzel, gayet beğendim. Ee, siz de almak isterseniz tavsiye de ederim. Motoru çektim gençler gördüğünüz gibi. Buraya pipo filtre atacağız. Ee, sebebi de yavruları çekmesin. Ha şu ana kadar yavru çekti mi çekmedi mi bilmiyorum. Ama çekme ihtimali, ihtimali varsa neden böyle bir, e, riski alalım diye düşündüm.
O yüzden onu kaldıracağım. Orayı kapattım. Ee, durum böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda e, rafyaları düzelteceğiz ve motoru ayarlayacağız. Motor işini ayarlayacağız. Pipo yapacağım. Pipo motorunu da buraya koymayacağım. Başka bir odadan buraya getireceğim. Çünkü ses yapıyor. Ben o sesi sevmiyorum. Ee, bakın şurada da yine yavrular falan var. Ben de bu aralar bu kadar çok yavru görmeye başladım. Demek ki bunlar dün falan doğurmuş olabilir. Yine şuradaki rafyalarda da yavruları görüyorum. Demek ki yeni yeni doğurmaya başlamışlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun gençler.